Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda 11. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi 1. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Bu bizim ikinci videomuz. Birinci videomuzu da bugün içerisinde yayınladım. Mutlaka sınava girmeden önce her iki videoyu da izleyin. Çünkü sizler için çok kapsamlı iki çalışma yaptım gençler. Bu çalışma boyunca 5 hececiler, milli edebiyatçılar ve saf şiir, Servet-i Fünun şiiri, cümle ögeleri, tanzimat şiiri, yazım kuralları, noktalama işaretleri, makale, sohbet ve fıkra ile ilgili sorularla karşılaşacaksınız. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır diyor. A seçeneğinde kitaptaki soruların birkaçını çözememişti derken birkaç belirsizlik ifade eden sözcüğü bitişik yazılır, bu doğrudur. Bu yazıların pek çoğunu okumuştuk derken pek çok ayrı yazılacak. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Arkadaşlar diğerlerine bakalım ama sınavdan önce birçok arkadaşla görüşmüştüm. Birçok bitişik yazılmıştır, doğrudur. Denizli seçeneğinde her şey istediğimiz şekilde hazırlanmıştı derken şey belgisiz zamiri daima ayrı yazılır, doğrudur. Şehirde herkes sanki birbirini tanıyordu derken birbirini bitişik yazılır ve doğrudur. Cevabımız Bursa seçeneğidir gençler. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır diyor. Dönem başında Mehmet Akif'i okumamızı söylemiştim derken burada Mehmet Akif özel isimdir. Gelen çekim ekinin kesme işaretiyle ayrılması gerekir. Doğrudur. Kadının kararına karşı çıkılmayacağını herkes biliyordu. Bakın arkadaşlar, birçok kişinin bilmediği bir kural bu. Eğer bir sözcüğün yazımı başka bir sözcükle karışacaksa özel isim olmasa bile bu anlam karışıklığını önlemek için kesme işareti kullanılabilir. Zorunlu değildir ama kullanılabilir. Kadın mı yoksa eskiden kullanılan hakim anlamındaki kadı mı? Bu karışmaması için, yani kadının kararı mı yoksa kadının kararı mı? Bunun karışmaması için burada kesme işareti konulmuştur ve doğrudur. Bunu lütfen unutmayın. Müdür bizi karşısında görünce ne oldu, niye geldiniz dedi diyor. Özellikle halk edebiyatında, şiirlerde düşürülen hecenin yerine kesme işareti kullanılır. Yani ne oldu demek yerine ne oldu deyince kesme işaretinin kullanımı doğrudur. Bu profesörün Atatürk'e dair birkaç yazısını okumuştum derken Atatürk özel isimdir. Yönelme hal ekini almıştır, yani çekim eki almıştır ve kesme işaretiyle ayrılmıştır. Doğrudur gençler. Peki Edirne seçeneğinde Türkçe'de yordan önce gelen geniş ünlüler darlaşır diyor. Gençler, Türk sözcüğü özel isim. CCA burada yapım eki. Unutmayın, yazım kuralları açısından yapım eki özel isimden ayrılmaz ve yapım eki ayrılmayınca ondan sonra gelen ekler de ayrılmaz. Yani Türkçe'de bir bütün halinde kesme işareti olmadan yazılmalıydı. Cevabımız Edirne seçeneği olmuştur.
Peki üçüncü sorumuz, numaralanmış cümlelerin hangileri özne ve yüklemden oluşmuştur diyor. Şimdi ögeleri bulalım. Geride kalan acıların anılması da bir güzelliktir. Bir güzelliktir yüklem neden bölemeyiz? Çünkü bu bir sıfat tamlamasıdır. Tamlamalar bölünmez. Bir güzellik olan ne? Geride kalan acıların anılması öznedir. Yani seçeneklerimizde bir kesinlikle olacak. Yüreğimiz kor gibi yanarken susmak acıların en beteridir. Acıların en beteridir bir tamlama bölemezsiniz. Yüklem alacaksınız. Acıların en beteri olan ne? Yüreğimiz kor gibi yanarken susmak özne durumundadır. Cevabımız 1 ve 2'dir ama diğerlerini bulacağım. Acılar toplumdaki bireyleri birbirine daha iyi bağlar. Bağlar yüklem. Bağlayan ne? Acılar özne. Kimi bağlar ya da neyi bağlar? Toplumdaki bireyleri nesne. Peki neye bağlar? Birbirlerine dolaylı tümleç. Nasıl bağlar daha iyi? Zarf tümleci. Eserin ebedi olursa kendin de ebedi olursun. Ebedi olursun yüklem. Ebedi olan kim? Kendin. Özne. Ne zaman ebedi olursun? Eserin ebedi olursa olursun. Yani zarf tümleci görevindedir. Cevabımız Adana seçeneğidir. Peki dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. A seçeneğinde çok iyi hatırlıyorum. Geçen yıl 15 Haziran'da sınava girmiştik. Arkadaşlar eğer gün ve ay isimleri bir tarihe bağlıysa büyük harfle yazılır ve gelen ek de çekim ekiyle özür dilerim kesme işaretiyle ayrılır. Dolayısıyla bu doğru. 20. yüzyılı hepimiz güzelliklerle analım derken yüzyıl asır anlamında kullanılırsa gençler bitişik yazılır. Ama dedem 100 yıl yaşadı derseniz bakın buraya yazıyorum. O zaman bunu yılı isim, buna da sayı sıfatı diyeceğiniz için ayrı yazarsınız. Ama asır anlamında kullanıldığında bitişik yazılır. Cevabımızı bulduk. Diğerlerine hızlıca bakalım. Yahya Kemal doğru yazılmış. İlk şiirini 1905'te demiş, doğru yazılmış. Dergah bir dergi adıdır. Büyük yazmıştır ve eki ayırmıştır. Doğru yazmıştır. Balzac'ın eserlerinde Fransız toplumunun gelişimini görebilirsiniz derken özel isme getirdiği eki ayırmıştır. Doğrudur. 1980 Nisan'ında bu ülkelerde belirsizlikler sürüyordu derken 1980 Nisan'ı tarihe bağlı gün ve ay isimleri büyük harfle yazılır. Gelen ek de kesme işaretiyle ayrılır gençler. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Beşinci sorumuz, Tanzimat dönemi şiirleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Dilde sadeleşme fikri savunulmuş fakat bunda başarılı olunamamıştır. Evet arkadaşlar, istenilen düzeyde bir sadeleşme gerçekleşmemiştir Tanzimat dönemi şiirinde. Ama bunu aslında fikren istemişlerdir. Tanzimat şiirinde söyleyişten çok içerik önem kazanmıştır. Bu da doğru. Söyleyiş güzelliğinden çok anlatılan konu önemlidir. Vatan, hak, adalet, hürriyet, özgürlük gibi konulara sıkça yer verilmiştir. Hemen aklıma şey geliyor. Namık Kemal'in Hürriyet kasidesi geliyor arkadaşlar.
Denizli seçeneğinde hece ölçüsüyle yazma isteğine karşın aruz ölçüsü kullanılmıştır. Evet, aslında hece ölçüsünü de fikren savunmuşlardır. Ama çok, çok köklü bir divan geleneğiyle yetiştikleri için aruz ölçüsüyle yazmaya devam etmişlerdir. Şiirde dönem boyunca realizm akımı etkili olmuştur diyor. Hayır arkadaşlar, romantizm akımı şiirde daha etkili olan akımdır. Tanzimat boyunca cevabımız Edirne seçeneğidir. Altıncı sorumuz, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki şairlerden hangisi getirilmelidir diyor. Beş hececiler arasında milli kaynaklara yöneliş ve şiirin ilkelerine uyma bakımından en başarılı sanatçıdır. Memleket edebiyatı adı verilen ve Anadolu insanının hayatını yansıtmayı amaçlayan hareketin şiirdeki önemli temsilcilerindendir. Çoban Çeşmesi. Arkadaşlar, Çoban Çeşmesi bize Faruk Nafiz Çamlıbel'i hatırlatır. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Yedinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde parantezle boş bırakılan yere iki nokta konulmalıdır diyor. Bugün hava çok sıcaktı. Akşama kadar evden çıkmadım. Akşamın ağası büyük olduğuna göre buraya nokta gelecek. Dersler geçen hafta bitti. Öğrenciler karnelerini alacaklar. Buraya nokta gelecek arkadaşlar. Bu yaz çok yağmur yağdı. Su sıkıntısı yaşanabilir. Yine nokta gelecek. 2 yıl önce Ankara'ya taşındılar. Bir daha görüşemedik derken yine nokta gelecek. Cümle bitmiştir çünkü. Edirne seçeneğinde size gün boyu ne yaptığımı söyleyeyim. Bir açıklama yapacağı için iki nokta gelecek ve sonra tam 12 kilometre yürüdüm. Bu bir cümle olduğundan iki noktadan sonra cümleler gelecekse, açıklama yapılacaksa büyük harfle, sıralanan örnekler verilecekse küçük harfle başlar. Dolayısıyla iki nokta gelip burada bir açıklama yapmıştır. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. 8. sorumuz, Milli Edebiyat şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A seçeneğinde Batı edebiyatı kaynaklı nazım şekilleri kullanılmamıştır diyor. Arkadaşlar evet, halk edebiyatı nazım biçimlerini kullanmaya çalışmışlardır. Sade bir dille ve hece ölçüsüyle şiirler yazılmıştır. Çok keskin bir dönüşle aruzdan vazgeçmişler, heceye yönelmişlerdir arkadaşlar. Mehmet Akif halkın değerlerini yansıtan manzumelerle tanınmıştır. Doğrudur. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal öz şiir anlayışıyla ürünler vermişlerdir. Doğrudur. Edebiyatı cedide anlayışıyla şiir yazan şairler de vardır. Bu ne demek? Servet-i Fünun demek arkadaşlar. Bu anlayışla şiir yazan şairler bu dönemde yoktur. Peki devam ediyorum. 9. sorumuz. Buraya 19 yazmışız yanlışlıkla. Bunu düzelteyim hemen. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki ögelerden hangisine yer verilmemiştir? Yine bir cümle ögesi sorusu. Çocukluğunu, misket oynamayı, huzurlu günlerini ve eski Anadolu'yu özleyenler Ziya Osman Saba'nın şiirlerini bir daha okuyabilirler. Okuyabilirler yüklem. Okuyabilecek olan kim? Çocukluğunu, misket oynamayı, huzurlu günleri ve eski Anadolu'yu özleyenler Okuyabilirler. Burası özne olacak arkadaşlar komple şuraya kadar. Peki neyi okuyabilirler? Ziya Osman Saba'nın şiirlerini. Bu belirtili nesnedir. Neyi sorusuyla bulduğumuz için nasıl okuyabilirler? Bir daha bu da zarf tümleci görevinde olacak. Yani burada olmayanı sorduğuna göre öznemiz var, nesnemiz var, zarf tümlecimiz var, yüklemimiz var ama dolaylı tümlecimiz yok gençler. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun şiiri için söylenemez diyor. Batı edebiyatından alınan nazım biçimleri kullanılmıştır. Evet, sone, terzarima ve triole bu dönemde kullanılıyor gençler. Bursa seçeneğinde sembolizm ve parnasizmin etkisinde kalan sanatçılar ahenk ve musikiye ağırlık vermişlerdir diyor. Arkadaşlar sembolizm ve parnasizmin etkisinde kaldıkları doğrudur. Ahenk ve musiki duygusuna önem verdikleri de doğrudur. Peki Ceyhan seçeneğinde şiirin dili son derece ağırdır. Kelimeler Arapça ve Farsçadır. Hatta Servet-i Fünun şairleri için kimsenin bilmediği kelimeleri sözlüklerden bularak kullanmışlardır da denilir gençler. Bu da doğrudur. Aruz ölçüsü ahengi sağlayan önemli unsur olarak görülmüştür. Gençler, Servet-i Fünuncular Tanzimat'ta olduğu gibi aruzdan vazgeçmeyi istemediler. Tanzimatçılar vazgeçmek istediler ama geçemediler. Servet-i Fünuncuların ise hiçbir zaman böyle bir düşünceleri olmadı. Tam tersine aruzu gerekli gördüler. Halkın sorunlarıyla yakından ilgilenmişlerdir diyor. Tam tersine halkın sorunlarından uzak kalmışlardır. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. 11. sorumuz, aşağıdakilerin hangisi hecenin 5 şairinden biri değildir diyor. Arkadaşlar burada Faruk Nafiz Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon'u arıyorum, yok. Onun yerine kim konulmuş? Orhan Veli Kanık konulmuş. Peki Orhan Veli Kanık kim? Gençler, Garipçiler akımının en önemli ismi. Diğer adı da Birinci Yeniler gençler. Birinci Yeniciler. Dolayısıyla cevabımız Edirne ama bakın biz burada 5 hececiler için Fohey diye bir kısaltmamız vardı. Faruk Nafiz Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon. Arkadaşlar burada görüyorsunuz Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek ve Yusuf Ziya Ortaç. Burada o yanıltmak için Orhan Veli Kanık konulmuş ama Orhan Veli Kanık birinci yenici yani garipçidir gençler. Dolayısıyla Faruk Nafiz var, Halit Fahri var, Enis Behiç var, Yusuf Ziya Ortaç var ama Orhan Veli Kanık yok. Cevap Orhan Veli Kanık olacak.
Peki 12. sorumuz, yukarıda sözü edilen sanatçı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir diyor. Tanzimatla birlikte gelen yeniliklere fikren bağlıdır. Ancak uygulamada eskiye bağlı olduğu görülür. Birçok tanzimat sanatçısı gibi uzun manzum ön sözünden dolayı 1874'te yayımladığı Harabat. Arkadaşlar bakın, Harabat, Tahribi Harabat tartışmasını hatırlayın. Kiminle kim arasındaydı? Namık Kemal ile Ziya Paşa arasında. Tahribi Harabat Namık Kemal'e aitti. Harabat ise Ziya Paşa'ya aitti ve devam ediyor. Harabat adlı antolojisiyle eski edebiyatın propagandasını yapmakla suçlanır. Bu eserden dolayı Namık Kemal'le tartışma yaşamıştır diyor. Bu tartışmayı yaşayan ve Harabat adlı eseri yazan Ziya Paşa'dır gençler. Evet, 13. sorumuz. Milli Edebiyat şiiri içinde Ziya Gökalp ve çevresinde gelişen şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hece ölçüsü kullanılmıştır. Doğru. Türkçülük akımı. Arkadaşlar siyasi akım olarak, düşünce akımı olarak Türkçülüğün etkisi görülmüştür. Açık ve anlaşılır bir dil kullanmıştır. Son derece yalın bir dil kullanılıyor. Halkın kullanıldığı dil kullanılıyor. Pek çok şiirde didaktik anlayış öne çıkmıştır diyor. Mesaj vermek için, halkı eğitmek için didaktik yani öğretici şiir yazmışlardır. Halkın sorunlarından uzak durulmuştur diyor. Kesinlikle yanlış. Halkın sorunlarıyla yakından ilgilenmişlerdir milli edebiyatçılar. Evet, 14. ve son sorumuz. Yukarıda kısaca tanıtılan ve tanıtılan tür aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şunu silelim. Arkadaşlar belgeye bağlama zorunluluğu duyulmayan, hemen belgeye bağlama zorunluluğu bulunmayan deyince makaleyi siliyorum. Çünkü makale bilimsel bir yazıdır. Öznel bir üslupla yazılan ve okuyucuyu düşünmeye yönelten yazı türüdür. Bu türde konu sınırlaması yoktur. Yazar zaman zaman kendisiyle konuşurmuş gibi yazar. Bakın başkasıyla konuşuyormuş deseydi sohbet yani söyleşi diyebilirdik. Bu nedenle de içten bir anlatımı vardır. Türk Edebiyatı'nda en önemli ismi Nurullah Ataç'tır deyince de arkadaşlar burada denemeyi hatırlamalıyız. Nurullah Ataç'ın deneme benin ülkesidir. Yani bu ülkenin kralı yazardır gençler. İstediğini yazar diye ifade ediyor deneme türünü. Fıkra deseydi köşe yazısı aklımıza gelecekti. Gazete demesi gerekirdi. Eleştiri deseydi olumlu ya da olumsuz değerlendirme demesi lazımdı. Hatıra deyince de geçmişte yaşanılanlar demesi gerekirdi. Bunların hiçbiri olmadığı ve Nurullah Ataç ismine özellikle vurgu yapıldığı için, bir de zaman zaman kendisiyle konuşuyormuş gibi dediği için deneme türüne gideceğiz. Gençler ilk videomu da izleyin lütfen. Onu da yayınladım. Bu da ikinci videomdu. Şimdiden bütün çalışmalarınızda ve sınavınızda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.